Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız gelmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Kına zamanı, kız tarafındayız. Burada kınalar erkek tarafı erkeğe ayrı kına yakıyor, kız tarafı kızına ayrı kına yapıyor ve ayrı ayrı eğleniyorlar. Düğünde birleşiyorlar. Şu anda Viran'ın kına zamanı bayağı hüzünlü. Merhabalar.
Merhabalar.
Kına nasıl yakılır? Buradaki adetler neler?
Oraya götürmek istiyorduk.
Hı hı.
Olmadı. Kardeşleri, abileri kabul etmedi.
Hı hı.
Buraya geldik. Kınamızı yakacağız şimdi.
Normalde adet nedir? Kız gider mi kınaya?
Son günlerde adet olmuştu.
Hı hı.
Bize o nasip olmadı ama. <laughs>
Niye kabul etmediniz?
Ya şöyle, eğer aynı köydeyse gidiyor ama farklı köy olunca gitmiyorlar. Bizim burada öyle bir adet yok. O yüzden gitmek istemedim.
Ya kız tarafı kendi akrabalarıyla bugün eğlenmek istiyor.
Aynen. Damatla aynen. Biz de damat beyi davet ettik. O da kabul etmeyince ben de gitmek istemedim. O şekilde oldu.
Aa, niye öyle oldu?
<laughs> Aynen. Öyle oldu. Herkes kendi kınasını maalesef.
Bu ortayı bulan olmadı mı? Tamam, tamam o zaman. Tamam, şimdi kınayı yakıyoruz öyleyse. Şimdi üflüyor muyuz?
Gelin üfleyecek.
Hadi o zaman kızımız üflesin. Bravo. Allah tamamı neredesin? Kız altın almadan açma avcunu. Ha.
Buna mı yakacağız?
Altın geliyor mu?
Fark etmiyor. Fark etmiyor şunu.
Oh.
Tamam, yeter. Tamam. Şöyle.
Şöyle ters. Ay koptu.
Hiçbir şey olmaz, bir şey olmaz. Yedeği var zaten. Tamam.
Üzülüyor musun? Kız gidiyor.
Yo, üzülmüyorum.
Niye üzülmüyorsun?
Vallahi bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Normalde ağlaman lazım. Damat iyi mi?
Yo, çok şükür. Evet, iyi, çok iyidir.
Mutlusun kız gidiyor diye.
Seviyorum, seviyorum.
Değil mi?
Evet, evet.
Sen gelin olduğunda nasıldı? Böyle miydi?
İyi, iyi, çok şükür iyi. Hepsi iyidir.
Sen evlendiğinde böyle kına oldu mu sana?
Evet, çok ana vardı.
O zaman güzel miydi?
Evet, güzel, güzel.
Mutlu muydun?
Evet.
Ay canım benim ya.
Sağ olun.
Ay Seni yerim.
Annesi ve annesi vefat etti. O benim annem oluyor. Yani evet, gerçek annesi.
Ha, gerçek annesi burada. Ha, tamam.
Onu düzeltmek istiyorum.
Viyan, hüzünlü müsün?
Evet, çok hüzünlüyüm.
Neden?
Öyle yani hani
Terli duvaklı gidiyorsun ya. Daha ne istiyorsun? Ha?
aynen öyle ama hüzünlüyüm tabii ki. Kınada herkes genelde hüzünlü oluyor zaten. Ben de evet.
Severek evlendin değil mi? Peki senin yeni hayatında neler bekliyor?
Valla sürprizlerle dolu. Ben de bakalım nasıl olacağını heyecanlıyım ama genel olarak.
Heyecanlı mısın? Bu gece son gecen, yarın duygularını çok merak ediyorum.
Evet, ben de öyle.
Ay, biz erkeğin de kınasına gidelim. Viyana ailesiyle bırakalım. Yarın zaten onu almaya geleceğiz Allah nasip ederse. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Sen de üzülme, gel bir öpeyim seni.
Teşekkürler.
Oh, hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Ailenle son gecen kıymetini çıkar. Biz bugün erkek tarafıyız. Erkek kınası ayrı, kız kınası ayrı yapıldı buralarda.
Evet, aynen öyle. Aynen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminiz ne?
Emre.
Emre, nasıl hissediyorsun kendini?
Çok mutlu.
İyiyim, çok şükür.
Mutlu musun?
Çok mutlu.
Mutluyum, çok mutluyum, evet.
İtiraz yok.
Darısı tüm bekarların başına.
Amin inşallah.
Şimdi erkek kınasında Sadıç abimiz sizsiniz değil mi?
Evet, evet.
İsminiz ne?
Haluk Işık.
Haluk abi.
Evet.
Sen Sadıç olarak şu anda kınada neler yapıldı?
Evet.
Bize bir önce baştan başlayarak
Örf adetlerimiz.
Evet.
anlatabilir misin? Bu meşaleler, şaşırdım ya, bu kadar ateş korkmadan maşallah, vallahi ben neye uğradığımı şaşırdım.
Böyle aşiretiz biz. Biz bu şekilde Ecirki aşireti.
Bu aşiretin ismi ne? Yiriki aşiretine biz düğününe davetliyiz.
Evet.
Evet.
Bu meşalelerin anlamı ne?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim Gevdan aşireti olarak farklı olarak bir şey yapmamız.
Hı hı. Gevdan. Hı hı.
Ben sözü kardeşime veriyorum, o size aşiret, Jirki aşiretinin adetini size anlatsın, gerekeni yaparım.
Tamam. Sen başka aşiretten misin?
Evet.
Evet.
Sen ailenin dışında biri misin abi?
Evet.
Normalde sadıç aileden seçilmez mi?
Aile dostları.
Yok, no, fark etmiyor. Sevdiğim, değer verdiğim bir kardeşimdir.
Ha.
Sadece beni seç.
Parası olan seçiliyor yani abi.
Aynen öyle.
<laughs> Para harcadı mı?
Böyledir. Para bayağı
Evet.
Tamam, alkış gelsin sadece, bravo.
harcadı. Çok değerli bir muhtarımızdır. Evet.
Aynen. Yarın düğünde göreceğiz.
Aynen öyle.
Aynen, vallahi ben bu düğünlerden artık şey oldum.
Tamam. Evet, çok.
Terfi oldum gerçekten.
Evet.
Ne denir ona? Tecrübelendim.
Tecrübeler var, doğru.
Aynen. Şimdi abi bu aşirette, Ciriki aşiretinde bu meşaleler neden yakıldı?
Evet. Bu örf adetlerimizden yıllardır aynı bu şekilde biz devam ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Düğünlerimizi bu şekilde meşalelerle damadın tabii aynı şekilde yapıyoruz.
Süslendiriyorsunuz, görkemli hale getiriyorsunuz.
Bütün örf adetlerimiz bu şekilde. Cirke tabii ki Gevdana aşiretleri değişik aşiretlerden değişik değişik kuralları vardır bu şekilde.
Anladım. Emre'nin kınası avuç içine mi parmak?
Yok, parmak.
Parmak.
Serçe parmağına.
Parmağı. Serçe parmağına.
Neden? Sadıç yenge sen de biraz yorulmuşsun belli.
Adet öyledir, serçe parmağına parayla sarıp şey yapıyorlar.
Parayla mı? Altın yok mu?
Evet. Hayır, gelinde var.
Sadıç kaçacak vallahi.
Doğu nerede? Ben sıkıntı yok.
Abi altın yüzük bir şey yok mu?
Hayır, gelinde var sarı.
Şimdi şöyle, gelin olsaydı ben bir bilezik takardım. Evet, öyle bir güzel bir şey yapardım.
Ha. Olsun, bizim de oğlumuz var.
Ama <laughs> tamam.
Ne olacak?
Ben o yüzden Sabahattin Muhtarıma danışarak söyledim. Ben dedim sizin fazla adetlerini bilemiyoruz. Dedi abi gereken yapılacak. Sağ olsun masraftan kaçtık, öyle oldu ama evet.
Tamam, şimdi para mı saracağız?
Ama yarın masraftan kaçamazsın.
O zaman dolarlar, euroların sarılması lazım Sadıç abi.
Dolan. Ver bakayım.
Dolarlar, eurolar gelsin değil mi?
Ama yarın masraftan kaçamaz sadece. Kusura bakma.
Ya yarın ben de ensesindeyim abi, ben de vallahi.
Bizde dolar geçersizdir, yerli para geçerli.
Niye? Yok ya, dolarlar, eurolar gelsin.
Hayır, hayır.
Maşallah. Bu düğüne mi saklandı?
2, 3, 4, 5.
Evet.
Olmaz, bu az abi ya, olur mu ya?
Olsun.
Adet olarak öyle olacak ama.
Ha bu kadar.
Evet.
Adet bir taneydi.
Evet.
Ben kardeşim çok sevdiğim için 5 tane takıyoruz.
Evet.
Ha.
Ama
Evet.
Ama bunu da
alıp kına iş yapacaksın.
Kınayı kim yakıyor?
kına.
Kınayı bir tane, kınayı ben yapıyorum.
Serçe parmağını sen bu.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Kına.
Bir yastıkta kocayın inşallah kardeşim benim. Duygularını anlatsana Emre.
Mutluluk verici bir duygu. Çok heyecanlıyım şu an. Bir yorum yapamam.
Gerçekten mi?
Yo yo, iyisin iyisin.
Ay ne güzel ya.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Rabbim ömür boyu mutluluk, sağlık ve sebep etsin.
Amin. Amin.
Bizim örf adetlerimiz
Damadı bir örf adetimiz daha varmış. Kınadan sonra damadı havaya atıyoruz.
hava 3-4 kere, evet.
Neden?
Örf adetlerimiz yıllardır aynı bu şekilde artık.
Zaten uçuyor adam mutluluktan.
Tabii zaten mutlu. <laughs>
<laughs> İyice uçuralım.
Zaten
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.